Merhabayın. <laughs> Bugün staj günüme ortak oluyorsunuz arkadaşlar. Burada gözlerimi kıvırıyorum. Gözlerimi kıvırıyorum yalnız. Kirpiklerimi kıvırıyorum. Ve sizlere de gösteriyorum. Derin bakışlar. Burada fit check yapıyorum. Arkadaşım diyor ki ben de geleceğim ve geldi. Gönlümün sultanı bu şekilde kombinimizi gösterdi kuşlar eşliğinde. Ve size yolu çektim. Çok güzel gün doğumu yakaladım. Size de gösteriyorum. Daha sonrasında şirkete giriş yaptık. Kartımızı okuttuk ve ben yine kendimi gösteriyorum. Bilgisayarımı açtım ama açamadım. Havalı olacaktım. Şimdi burada şifremi gireceğim. Maillerime bakacağım. Tırnaklarımı gösteriyorum. Burada arkadaşım diyor ki artık kahvaltıya gidelim. Ben de diyorum ki bir saniye video çekiyorum. Onu da çekmişim gizlice. Bilgisayarımızı kapattık ve kahvaltıya geldik. Böyle bir tabak hazırladım kendime. 3 saat kahvaltı yaptığım için biraz sinirlendi kızımız. Burada onu çekiyorum zorba. Evet, burası depomuz arkadaşlar. Biz neredeyse 2 haftadır falan bu depodayız ve gerçekten canımız çıktı. Gördüğünüz gibi çok mutluyuz. Olacaklardan habersiz. Bu gördüğünüz yeri beden beden ayırıyoruz. Ayırmazsak çok kötü şeyler olur. Burada araya çıkıyoruz beraber. Yorgunluktan ne yapacağımızı bilememişiz. Burada arkadaşlar kedi böyle hareketler yapıyordu. O kadar korktum ki bağırıyor. Ve en sevdiğimiz zaman. O kadar lezzetliydi ki yine canım çekti. Tekrar vatanımıza geri döndük ve burada size konuşma yapacağım.
Şimdi kapıyı kilitleyeceğim.
Kilitlerken çekmem gerekiyor mu?
Evet. Hangisiydi buranın? Pembe olan mı?
Bilmiyorum. İki pembeyi denemem lazım.
Aşırı mutluyuz gördüğünüz gibi bittiği için. Ve eve gidiyoruz. Yine Ebrar'cığımı çekmişim, çok seviyorum. Ve gün sonu. Bay bay.